Güney Sudan gıda kıtlığı ve şiddet artışıyla mücadele ederken tüm zorlukların içinde Katolik bir doktor yaklaşık 1 milyon insanın tek cerrahı olarak hizmet ediyor.
Sudan ve Güney Sudan çeşitli zorluklarla mücadele ediyor. Ordunun 6 ay önce darbe yaptığı Sudan, siyasi ve ekonomik kargaşa içinde. Komşusu Güney Sudan'sa gıda kıtlığı ve şiddet artışıyla mücadele ediyor. Tüm zorlukların içinde Katolik doktor Tom Catena, yaklaşık 1 milyon insanın tek cerrahı olarak hizmet ediyor. 14 yıl boyunca iç savaşla mücadele eden Sudan'la Güney Sudan arasındaki tartışmalı bir bölge olan Nuba Dağları'nda din görevlisi ve tıbbi direktör olarak çalışan Catena, ‘‘İnancım olmasaydı o bölgede kalamazdım. İşimiz oldukça zor. Sevindirici yanları olduğu kadar hayal kırıklığı yaratan yanları da var. Yaşanan kötü sonuçların ortasında inancım beni hizmette tuttu. Kardeşlerimize hizmet görevini Mesih'in kendisinden alıyorum’’ dedi. Catena'nın çalıştığı The Mother of Mercy Hastanesi'nde bir yılda 160 bin hasta ayakta, 7 bin hasta ise yatarak tedavi oluyor ve 2100 ameliyat gerçekleştiriliyor. Catena, bölge dışından insanların da tedavi için kırsaldaki hastaneye geldiğini söyledi. Hastaların genellikle Hristiyanlıkla hiç karşılaşmamış kişiler olduğunu söyleyen Catena, çoğunlukla Hristiyanları ilk kez görüyorlar ve ilk kez bir Hristiyan kurumuyla karşılaşıyorlar. Hastanemizin bu yüzden sadece sağlık hizmetlerine erişim sağlayabilmeleri açısından değil, aynı zamanda Katolik inancını tanıyabilmeleri için de önemli bir yer olduğunu düşünüyorum dedi.